Obezite aslında büyük bir rahatsızlıktır. Toplumda obezite sadece fiziksel görünüş olarak akla gelse de obezite dediğimiz rahatsızlık kilogram bölü metrekare oranı 30 ve üzeri olan insanlara biz obezite olduğunu söylüyoruz. Obezite ise sadece kilo dediğimiz veya fiziksel bir görünüş olmadığı gibi birçok rahatsızlığın aslında altyapısını oluşturuyor. Bunlar nedir? Kardiyovasküler rahatsızlıklar, yani kalp rahatsızlıkları, tip 2 diyabet, eklem kas ağrıları, fıtıklar, bunlar gibi birçok rahatsızlıkların ana sebebi aslında fazla kilodur. Yani vücudun fazla yağlanmasıdır. Bunun yanında sadece fiziksel görünüş veya işte bel ağrısı, sırt ağrısı veya omuz ağrısı yapıyor gibi düşünmemekle beraber bunun yanında çok fazla kolesterol, karaciğer yağlanması gibi rahatsızlıklarda da ön plana çıkıyor. Bunun tedavisi ise düzenli bir diyet uygulanarak sağlıklı bir birey haline insana dönüştürmek olacaktır. Bunun için de önemli olan nokta diyetisyenlerle çalışmanız önerilir daima ve bu süreç kısa bir süreç olduğunu değil de uzun bir süreç olduğunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Yani buna bir vakit verin kendinize ve ilerleyen aşamalarda kendinizde olan o değişimi gördükçe motivasyonunuz artarak işin devamı çok daha iyi ve çok daha kaliteli olacaktır. Burada amaçlanan hedef ise şudur: İnsanın hayat kalitesinin veya standartlarının artmasıdır. Örnek verecek olursak göbek çevrenizdeki 10 kilo bir yağ miktarı, bu 10 kilo göbek çevrenizden yağ kaybettiğinizde dizlere binen, örnek veriyorum 30 kilo, ayak bileklerine binen 50 kiloluk bir yükten aslında kurtulmuş oluyorsunuz. En basit örneği ise şöyle veriyorum. Pazara gidiyoruz, elimize 5 kiloluk bir poşet alıyoruz. 2 tur attıktan sonra elimizdeki o poşet 5 kilo değil de aslında 15 kilo gibi gelmeye başlıyor. Bu da şu aslında, yer çekimi mevcut ve insanın üstünde bulunan ağırlık her zaman gün geçtikçe, saat geçtikçe ağırlaşır. Ancak fazla kilolu bireyler bu ağırlıklara alıştıkları ve uyum sağladıkları için günlük rutin ve yaşam haline dönüştürürler ve bunda herhangi bir eksik veya artı anlayamazlar. Ta ki kilo verdikleri takdirde vücutlarına gelen o rahatlıktan sonra, yani merdiven çıkmaya tutun da ayakkabı bağlamaya, üstünüzü giyip çıkarmaya kadar birçok artısı olacaktır ki biliyorsunuz iki adım attım, çok yoruldum, nefesim kesildi gibi bir dönüş sağlamak insanları üzüyor ister istemez. Ve bunun yaşı da kalmadı. Sadece ileri yaşlarda veya fiziksel aktivitesi düşük insanlarda oluyor gibi genellemek de veya alanı daraltmak da yanlış. Bunun yaşı yok. Çocuklarda ilkokul çağlarında çok fazla görülüyor. Adolesan çağında çok fazla, yani ergenlik döneminde çok fazla görünüyor. Yetişkinlerde çok fazla görünüyor ve bunun ana sebebi düzensiz beslenmek, fast food ağırlıklı beslenmek ve aynı zamanda insanların hayatından o düzenin yok olmasıyla meydana gelen bir durumdur. Ve dediğim gibi obeziteyi veya fazla kiloyu sadece fiziksel görünüş olarak değil, sağlığınızın ve hayat standartlarınızı yükseltmek için kesinlikle bu fazla kilolardan kurtulmanız gerekir. Ama şunu hiçbir zaman unutmamamız lazım.
Sağlık yerindeyse hayatımızın tadı keyfi yerindedir. Sağlık da maalesef ki elden gittiği takdirde değeri bilinen bir şeydir. Onun için sağlığımız yerindeyken bu kilolardan mümkün olduğunca en iyi şekilde kurtulup, en sağlıklı şekilde kurtulup hayatımıza, hayat standartlarını yükselterek o şekilde devam etmemiz gerekmektedir.
Hocam, bir diyetisyen olarak Avrupa'da birinciyiz. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Evet, maalesef ki bu çok üzücü bir haber aslında. Avrupa'da obezitede birinciyiz. Ama bunun dediğim gibi birçok sebebi var. Maalesef ki hazır beslenmeye çok fazlasıyla geçtik. Eskiden yoğurtlarımızı kendimiz evde yaparken veya bağdan bahçeden domateslerimizle, sebzelerimizle beslenirken şu anda bunların hepsi hazır ve GDO'lu şekilde devam ediyor. Marketlerden aldığımız yumurtalardan tutun eskiden nasıldı? Kendi bahçemizden, tavuğumuzdan yumurtamızı yiyorduk. Ardından tavuğumuzu kesiyorduk, tüketiyorduk gibi beslenme tarzımız mevcuttu. Ancak bunlar son buldu. Maalesef ki Avrupa'da birinciyiz obezitede ve bunun önüne geçilmediği takdirde ise sonuçları maalesef ki çok daha kötü olacak. Çünkü sadece bu obezite fiziksel görünüş veya fazla kiloluk hareket kısıtlanması olarak görülmemeli. Birçok hastalığa sebep olan bir durumdur. Bunun önüne geçmek bizlerin elinde. Sizlerden ricamız sağlıklı bir hayata geçmeniz için diyetisyenlere bu anlamda başvurmanız önemli rica olunur.